Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz Prison Architect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve evet abi, bölümün gelmesi biraz gecikti. Bunun siz de farkına varmışsınızdır zaten. Geçen bölümde absürt bir durum vardı babacım bak. Nasıl bir şey biliyor musun? Hani videoyu yükledim. Böyle birazcık kafam açılsın falan diye dışarı çıktım. İki adım attım geldim. Gerçekten böyle 10-15 dakika içerisinde 200 dislike'a yakın dislike birikti. Ya biliyorum 76. bölümdeyiz. Kolay değil yani. Hani sıkılmış olabilirsiniz. Benim için hiç problem değil. Hani o 200 dislike size aitse benlik problem yok abi. Hani başka oyunlar buluruz. Arada sırada devam ederiz. Anlıyor musun? Yani bir şeyler yaparız. Ama yeter ki o dislike'lar sizin olsun. Bu arada bak buraya birileri girip çıkıyor. Burada bir problem var. Benim burayı aratmam lazım. Birileri girip çıkıyor buraya. Muhtemelen tünel kazıyorlar yine. Şuralardan kaçmayı deneyecekler. Ya dislike sizin olsun, benlik problem yok babacım. Hani başka oyunlara geçeriz. Ama onda ben bir saldırı olduğuna inanıyorum. Hani birisi parasını vermiş. Baba parası neyse vereceğim, şu şişkoyu gömün dislike'ı demiş. Harbiden gömdürmüş yani bana. O yüzden abi size zahmet bu bölüme sağlam bir like atarak bana destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Guruda kuşa yem etmeyin babacım beni. Dediğim gibi ama hani siz sıkıldıysanız benlik hiç problem yok. Ve bu hapishaneyi ben 1000 kişiye tamamlamaya çalışacağım. Bakalım abi, mahkumlar gelmeye devam etsin. Önce bir parayı bayağı bir artıya geçirelim. Sonra ikinci kısmı açmaya başlayacağım ve farklı şeyler yaptım. Bak bunu da şöyle göstereyim. Öncelikle artık ibadethane sayımız 4 tane. Eğitime o kadar ilgi duymuyorlar ama bütün hepsi ibadet etmek istiyor. Bu yüzden ibadethane sayısını arttırdım ve bakalım. Baba bu nasıl bir resimdir ya? Abimiz falan yani arkadaşın arkasına ne dövmesi yapıyor artık bilemiyorum. Adam baya... Oğlum bu ne? Fotoğraf koleksiyonu mu? Burada ne yapıyorsunuz abi? Burada ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir kafa? Şu ne yapıyor? Ha bu adam şey elmas taş mı yontuyor? Ne yapıyorsun abi? Nasıl bir manyaklıktır bu ya? Şu arkadaş ne yapıyor? Ha bu da böyle bir gün özgürlüğüme kavuşacağım kardeş modunda takılıyor sanırsam. Okey, problem yok. Nasılsınız babuşlar görüşmeyeli? Her videoda görüşüyoruz da yani prison'cılar için söylüyorum. Nasılız abi, keyifler yerinde mi? Olur anam, olur olur. Ya okul bizi de zorluyordu zamanında. Dersler falan bize de ağır geliyordu. Zamanla şey yaparsınız böyle, alışırsınız ona. Bünye kaldırır baba. Bu bünye bak ne kadar eğitim öğretim gördü. İlkokul 8 sene, 4 sene lise. Çok şükür ilkokulda ve lisede kalmadım abi. Ya hani kalmak da problem değil açıkçası.
Ne bileyim, o kadar dert edilebilecek bir şey değil. Abi, şey olarak düşünmeyin abi ya, dünyanın sonu olarak düşünmeyin yani. Bir okulda hani dersten kalabilirsin, sınıfta kalabilirsin, o kadar problem değil. Kendi hatalarını görüp düzelttikten sonra her şey hallolur. Ya çevrenizdekilere aldırış etmeyin babacım böyle. Yok bir sene kaybediyorsun, yaşıtların şöyle olacak, böyle olacak, sen geride kalacaksın falan. Hikaye onlar. Dünyaya bir kez geliyorsun, kendi dilediğin gibi yaşa, kendi istediklerini yapmaya çalış, erteleme. Senden mutlusu olmaz abi, öyle diyeyim sana. Beni soracak olursanız ben bugün kendimi şey gibi hissediyordum böyle sabah ilk kalktığım sıralar. Hani baba valide puding yapar ya böyle, o puding tencerenin dibinde kalır ve onu kaşıkla sıyırırsın. Öyle bir tatlı gelir ki bak ağzımın suyu akıyor şimdi hani onu düşününce. Öyle bir tatlılıkta bir gün geçireceğimi düşünüyordum ama maalesef ocağı açık unutup o tencerenin dibindeki puding yanmış, acı bir tat var ağzımda böyle. Acı bir tat değil de ecuk baş ağrısı var. Baba şimdi programlardan temel eğitim programı, uyuşturucu bağımlılığı tedavisi, şartlı tahliye. Ha, ruhani rehber. Bak biz ruhani rehberi başlatmakta geç kaldık. Nerede ruhani rehber ya? Bir tane daha, bir tane daha ve bir tane daha. 4 tane ruhani rehber başlattık abi, güzel. Ya zamanla bu hapishanenin sayısı 500'e ulaşacağından dolayı dördüncüsüne de ihtiyacımız olacak gibi hissediyorum. Gardiyanlar şok tabancası eğitimini almış mı? Almış, çok güzel. 150 tane gardiyan barındırıyoruz. Ve bu akşam şu 50 mahkum gelmeden önce bir arama yaptıracağım. Ya çünkü tünele bir çözüm bulamadım abi. Burada bir şeyler olduğunu hissediyorum ben. Ya buralarda bir tünel münel kazma durumu var. Şuradan da kazıyor olabilirler, emin değilim ama kazıp buradan çıkmaya çalışıyorlar abi. O yüzden ki bak şuraya çok fazla giren çıkan oldu. Buraları bir kontrol etmek lazım. Param niye eksiye düştü benim aniden? Artıyordu abi, birdenbire eksiye düştü. Sağlık olsun, yeni gelecek mahkumlarla toparlarız. Şu çalışma saatleri bitsin. Sınıftakiler kaldı, bir sınıfta ders görenler kaldı. Çalışma saatleri bir bitsin abi. Ondan sonra bir arama yaptıracağız böyle. Etrafa bir şey saklamışlar mı? Tünel münel var mı? Onları test edeceğiz. Ya bu arada ben hakikaten fazla fazla malzeme koydum yani. 500 kişinin burayı çok rahat idare etmesi lazım bak. Oda kalitesi dediğin zaman sadece sandalye ve bilardo masasında sıkıntı var. Onun dışında odanın derecesi 8. Bence gayet iyi. Peki dağılıma bakalım abi. Nereler giriliyor, nerelere girilemiyor. Güzel, her şeyi çok güzel ayarlamışız. Şurada elemanın teki gelip bug'da kalmasın. Şurayı da kapatalım. Duşlar falan iyi işliyor. Uyku vakti. Abi bir arama patlatacağım.
Çok fazla obje var. Ya şu tarafa da bir 500 kişi alacaksak eğer ki 500'den fazla alır burası muhtemelen. Aşağıdakiyle aynı düzende işleteceğim çünkü. Benim en az bir 150 gardiyan daha almam lazım. Çünkü 150 gardiyan toplamda 4000 malzeme falan olur herhalde. 4000 malzemeye yetişemez abi. Mümkün değil adamın yetişebilmesi. Ve ben bu hapishaneden kaçmaya çalıştım. Canlı yayında, canlı yayın tekrarlarını aşağıdaki linklerden izleyebilirsiniz. Aşağıda şey var baba, böyle sosyal medya paneli. Onun aşağısında Twitch canlı yayın linkimiz. Oradan al şey yap. Bu arada mutfakta neler çıktı öyle ya. Da fazla malzeme kaçıramamışlar gibi. Yatakları komple araştırınca anlarız zaten. Ya şu an için 4 tane içki, bir tane zehir, çekiç mekiç falan gerçekten çok az şey kaçırabilmişler diyecektim ki. Bahçe makasını nereden buldun azizim? Bizim bahçemiz bile yok. Nereden buldun bahçe masasını? Nereden getirttin yani? Bahçe makası da bayağı can yakar yani. Ha, kaşığa bir şey demem abi. Çatal kaşık ne yapacak adam kaşıkla yani? Hakikaten kaşığı niye alıyor hiçbir fikrim yok ama. Abi tünel münel yok değil mi? Bak iyi arayın, emin olun. Çakmak çok tehlikeli usta. Çakmak çok tehlikeli. Fena yangın çıkarabilirler. Çakmak acayip tehlikeli. Sanırsam bir sıkıntı yok gibi ya. Ya tünel kazmıyorlarsa genel olarak dert değil, anlıyor musun? Bir de biz böyle arama yaptırdık. Bu aramadan sonra bunlar iyice geri vitese düşecek. Niye? Çünkü hani ellerinde malzeme falan kalmadı. Şimdi bir isyan durumu olsa biri çekecek bahçe makasını, biri çekecek çekici, baba sen hayırdır biz daha kalabalığız deyip dalacak. Ama biz ne yaptık abi? Malzemeleri götürdük. Böyle mıh diye kalırlar ortada. No problem. Peki bu bölümde ben mahkum beklemek dışında neler yapabilirim? Yukarıdaki kantini falan mı ufaktan dizmeye başlasam? Bak şuranın planlamasını değiştirelim abi. 4 şapel 2 sınıf şeklinde yapacağız. Ama yeterli gelir mi bilmiyorum yani. Sonuçta 500 mahkumdan bahsediyoruz. Gerçekten yeterli gelip gelmeyeceğine emin değilim. Ama yine de yapıyoruz abi bir şeyler. 2 birim boşluk yokmuş, bir birim boşluk varmış. Ve sanırım biz diğerinde şuralardan giriyoruz abi. Aynen. Buraya da aynı şekilde şöyle bir 4 birim, şuraya da bir 4 birim, ondan sonra bir birim boşluk küt. Bir birim boşluk küt. Burada da aynısını yaptık muhtemelen. 4 şöyle gel, 4 böyle gel. Burası çok şey olmuş ama ya, çok yamuk olmuş. Sizce de öyle değil mi ya? Bura kaç birim abi? İkisinin boyutu da aynı burada. Bizim bura niye böyle oldu? Bizim bura bir garip olmuş. Buranın girişi bir garip olmuş. Yani buranın girişi tam burada bir yerde olacak ki böyle aşağı yukarı göze eşit gözüksün, anlıyor musun? Hala eşit değil ama yani birazcık da olsa eşit gözüksün. Buralar sınıf, şuralarda şapel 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 şapel. Başka bir şey var mı abi eksiğimiz? Yok galiba şu an için. Telefonlar falan iyi alemde. Güvenlik odası tıkırında işliyor. Telefon kulübelerine şey bağlasam mı acaba? Telefon dinleme aracı.
Çok lazım olur mu bilemiyorum ama bir kaçma girişiminde falan bulunurlarsa işimiz iş olur abi. Sıkıntı ve bu arada bu ziyaret odası o kadar güzel bir şey ki. Gelen ziyaretçilerin böyle güvenli olduğunu biliyorsun falan. Ve galiba duruşmalar başlayacak ama duruşmalara niye gelen giden yok abi? Çok mu uzun sürüyor gelmeniz? Ranzada çift kişilik ne güzel uyuyorlar öyle ya, horul horul. Oo, 52 kişi daha gelecek. 50 kişi geldi. Şimdi bu gelen 50 kişiyi hapishaneye yerleştirelim. De bunlar kim? Bunlar da ziyaret için gelenler muhtemelen. Ha, ben bir save alayım hazır şey yapmışken. Uzun zamandır save almıyorum abi bak. En son ayın 21'inde oynamışım. 21'inde de canlı yayında girip yani birkaç dakika oynadık. Yarım saat falan. Bayağı uzun zaman oldu ya. Prison'ı seviyorsunuz biliyorum. 1000 kişiye tamamlayacağız baba bu hapishaneyi. 1000 kişiye tamamlayacağız. Sonra da kaçmayı deneyeceğiz. Şimdi de kaçmayı deneyebilirim de şimdi mahkum sayısı az abi. Hani sıkıntı yaşarız biliyor musun kaçarken. Bırak baba mahkumları. Bırak mahkumları. Bizimkiler yavaş yavaş alsın içeri. 3x hızını al canım. Ben de diyorum niye bu kadar yavaş. Her şey tıkır tıkır işliyor. 138 mahkumun ciddi şikayetleri var. Nedir abi ciddi şikayetiniz? Ha, ille uyumak zorunda değilsin yani. Gir burada duşunu al ne bileyim. Oğlum ortalık yere sıçmayın lan. Bu ne abi ya? Bu ne? Aç mısın, susuz musun, neyin var? Hallet işte, boş zamanın. Niye dırdırlı, niye şikayetleniyorlar? Çok merak ediyorum bak. Hibelerden değil de neredeydi? İhtiyaçlardan. Neye ihtiyacınız var abi? Aile, egzersiz, temizlik. Temizlik işini çok rahat halledebilmeniz lazım. Yani 200-300 kişilik duş kapasitemiz var yani. Siz daha 300 kişi bile değilsiniz abi. Ne oluyor size? Aile, tamam görüşürsün. 174 mahkum ihtiyaç konusunda endişeli, 25 mahkum ihtiyacının karşılanmadığını düşünüyor. Aile. Telefon kulübeleri var abi. Yapış telefon kulübesine. Bak, yapış telefon kulübesine, ara konuş. Al, ziyaret odası var bak. Sürüsüne bereket ziyaret odası var abi. Gir konuş. 50 mahkum bu ihtiyaçla başa çıkmaya çalışıyor. Şu an bak 50 mahkum görüşme sürdürüyor. Yiyecek ne alemde? 7 mahkum bu ihtiyacın karşılanmadığı için öfkeli. Oğlum yemek vakti gelecek daha. 210 mahkum endişeli, 7 mahkum da umutsuzca bu ihtiyacının karşılanmasını istiyor. Abi inanamıyorum ya. İşemek için bana mı danışıyorsunuz? 90-95 mahkum falan işemek istiyor şu an. <laughs> Öyle bir durum var. Bu ne? Okur yazarlık, maneviyat.
Maneviyat. Maneviyattan kastın ne? Mahkumlar birçok dini inanca sahiptir. Hapishanede kilise oturakları veya seccade ekleyerek mahkumların bu ihtiyaçlarına ait ibadetlerini yapmalarını mümkün kılabilirsin. Ancak küçük bir kilise inşa etmek ya da ruhani rehber programı düzenlemek en iyi sonucu verir. Genellikle mahkumların sakinleşmesine yardımcı olur. Biz bu konuda elimizden geleni yapıyoruz zaten. Konfor ne alemdeymiş abi? Tamam bak yavaş yavaş her şey normale dönüyor. Yemek vakti geldi. 3 saat boyunca yemek vakti. Gir abi kafana göre yemek ye. Yeterince yemek sağlıyoruz değil mi biz buraya? Aynen abi, yeterince yemek sağlanıyor. Aşçılarımızın falan işi bitmiş vaziyette misal. Şimdi öğlen için yemek yapıyorlar yani. Bu an için değil de yemek yeterli. 6000 kazanıyoruz. Güzel güzel. Ya şu kısımdan bayağı bir kar ettikten sonra yukarının yapımına başlayacağım. Yukarısı için her şey bittikten sonra da yavaş yavaş artık hapishane kapasitemizi 1000 kişiye tamamlarız. Şimdilik 500 kişi de fena değil bence. Hadi bakayım yiyin yemeğinizi, doyurun karnınızı baboli. Sonra bana arıza çıkarmayın abi. Şöyle kamerayı düzelteyim. Sonra bana arıza çıkarmayın kardeş. Demeyin ki baba sıkıntı var bak bize yardım etmiyorsun şöyledir böyledir. Öldürme süper. Arttır arttır arttır. Abi öldürdüğü zaman mahvediyorum zaten. Bulunan uyuşturucularda kişi aranıyor sadece. Ağırlaştırılmış hücre değil de normal hücre cezası mı versek? Ağırlaştırılmış hücreler yeterli gelmiyor olabilir çünkü. Düzen, ihtiyaçlar, görevler, alım, mahkum, çalışan, 274 çalışanım var. Her mahkuma bir çalışan düşüyor. Eğitim düzeni programı. Mahkum beslenme araştırması, uyuşturucu darbesi. Biz bunu yaptık ya. Kaçak malları temizle. Çalıntı araçları ve silahları kaldır. Tamam, birkaç güne arama yapar, bunu da kaldırırız. Eğitim düzeni programı. 50 mahkumu temel eğitim kursundan geçir. Hayırlısı bakalım. Daha fazla hibe alamıyorum da zaten şu 20 binlik hibeyi çok rahat yaparım abi. Çalıntı araçları falan çok rahat alır yok ederiz. Şuradaki hengameye bak abi. Şu adam kaldı burada, kaldı kaldı. Abi eleman yok oldu. Bakar mısın? Post bıyıklı arkadaş yok oldu orada. Artık hareket etsin bir salın da. Hocam nereye gidecektin sen? Adam kaldı böyle ortada kaldı vallahi. Pıstı kaldı, o kadar kalabalık ki ortalık. Pıstı kaldı ya, herkes bir yere kaçmaya çalışıyor. Ha bak ortak odadaki adam en rahat abi. Bu kanepeler ne iğrenç duruyor öyle ya. Uyuyor musun kanka? Oh dinleniyor. Bunlar bilardo oynuyor falan. Ortak oda o kadar kalabalık değil. Egzersiz yapanlar var. Radyo dinleyenler var.
Başka bakalım, bilgisayar başına oturmuş böyle kafasına göre takılanlar var abi. Güzel, birazdan da ruhani rehber falan mı başlayacak? Sen ne yapıyorsun abi burada ya? Oturuyor. Oturacak sandalyeye mi ihtiyaçları var acaba? Ben ne tarafa sandalye dizeyim kardeş? Ben ne tarafa sandalye dizeyim? Al böyle şey, spor yapanları izle. Al şu tarafa ben komple sandalye diziyorum abi. Al kanka, spor yapanları izle. Al abi, al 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 al. Al baba, spor yapanları izle burada. <laughs> Oturma ihtiyacına bak ya. Tamam hocam, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oturma ihtiyacınızı da halledeceğiz. Yatağına otur yani, yatağına otur abi, ben ne diyeyim, oturma ihtiyaçları varsa koltuk, kanepe falan mı dizelim? Yine yemek vakti, gelin yiyin abi yemeğinizi. Çalıntı malları falan kaldıracağız zaten birazdan. Şu an için para akışımız gayet iyi. Artı 5000 gayet mükemmel bir rakam ve 252 mahkumu idare etmek her baba yiğidin harcı olmasa gerek babuşlar. Her baba yiğidin harcı değil abi bu kadar mahkumu idare etmek. Sandalyeler yerleşiyor. Baba spor yapanlara karşı otur izle işte yani. Spor yapanları izle. Madem oturmaya ihtiyacın var yani, adam gelip buradaki sandalyeye oturduğuna göre. İbadethaneler için acaba sandalye eklesem mi? Dur, ibadethanelere de ekleyeyim yani, adam oturma ihtiyacı falan hissedebilir, öyle değil mi? Buralara da sandalye ekleyelim abi. Arkadaş oturma ihtiyacını karşılasın. Başka benim yapabileceğim bir şey var mı? Şu an ona bakıyorum ben. Şu an odanın konforunu gitgide arttırıyoruz abi bak. 4 mahkum başına bir sandalye diyor. Biz bunu karşılamayı başardık. Karşılayamadığımız tek şey bilardo masası. Bilardo masaları içinde yer yok yani. Şurada bir iki tane bilardo masası var. Orada bilardo oynayın artık. Ben daha ne tarafa ne yerleştireyim ne koyayım abi. Ya şu girişin açık olması lazım ki adamlar rahat rahat girip çıksın. Bir saniye bakmak istiyorum. İhtiyaçlardan ne alemde abi yemek yiyecek? İyi, aşağı yukarı tüm mahkumları besleyebiliyoruz ya. Aşağı yukarı ama. Herkesin yemek yemeye ihtiyacı vardır. Çoğu insanın günde bir seferden fazla yemeğe ihtiyacı var. Mutfakların talebe yetişmeyeceğini fark edersen... Ha, talebe. Ya talebe deyince hani yemek talebi. Talebe deyince aklıma direkt öğrenci geliyor. Hani eski Türkçe'de mi Osmanlıca'da mı tam hatırlamıyorum. Talebe öğrenci demek ya abi. Direkt dedim Allah Allah lan ne öğrencisi. Daha fazla aşçı işe al ya da mutfaklarında daha fazla aşçı eklemeye çalış. Aynı şey. Rapor penceresindeki politikalar sekmesinden yiyecek politikaları üzerinde ufak düzeltmeler yapabilirsin. Yaparız abi, yaparız. Yaparız. İlkelerden şöyle misal yemek çeşitliliği orta olsun, yemek miktarı yüksek olsun abi. Fark etmez ya, bizi o kadar batırmaz bu.
Gerçi mahkum geldikçe yani tüketme miktarı da artacak falan filan. Neyse şu çalışma vakti bir geçsin, akşam olsun abi. Akşam olduğu vakit ben bir şeyler yaparım. Bir arama patlatacağım, bir arama yapıştıracağım. Bu arada dördüncüsü boştu ibadethanelerin, dördüncüsü de dolmaya başlamış. Yeniden zamanla gardiyanın şok tabancası eğitimi bitti. Alkolik grup tedavisi başlatamıyorum. Ruhani rehberler baya baya doldu. Gardiyan şok tabancası sertifikası. Başka bir şey var mı abi? İlgili nitelikli yok. Başka hiçbir şey ilgili adam yok. Çok güzel. Uyuşturucu bağımlılığı tedavisi. Bak bir tane daha başlatabiliyormuşuz. Başlatalım o zaman. Alkolik grup tedavisi niye olmuyor? Şöyle bir şey yapalım. Tekrardan başlatalım o zaman alkolik grup tedavisini. Alkolik grup tedavisi için gereken şeylere sahip miyim acaba ben? Ortak oda içerisinde psikolog liderliğinde her mahkum için bir sandalye gerekli. Tamam. O sandalyeleri falan halletmişiz. Tekrarlanabilir. Kolay. Psikoloğum var mı benim? Psikoloğum var. Aa, burada duruyor. Hiçbir şeye de yaramıyor. Fazla fazla da dolap verdik yani hepsine neredeyse. Bir işe yarayacak mı sevgili psikologcum? Umarım iş yaparsın kardeş. Umarım iş yaparsın. Abi uyku vakti, millet yataklarına dönüyor ufaktan. Ben ne olur ne olmaz bir save'imi alayım, aramayı yapıştırayım. Nasıl olsa çalıntı eşya ve silahları bulurum ben. Benim günlük arama yapmam gerekiyor ya. Aa, direkt bulduk abi çakmakla makas. Benim düzenli olarak günlük arama yapmam gerekiyor. Çünkü tünel kazıyor olabilirler abi. Dedim ya, iki defa kaçmaya çalıştım şey modunda. Canlı yayındayken iki defa da kaçmayı beceremedim. Birinde herkes kaçtı. Biz 3 kişi kaldık. Birinde de öldük abi. Kafamıza pompalı mermiyle headshot dedik böyle ya. Pompalı mermisini çatırt diye dayadılar kafamıza. Acayip bir şeydi ya. Mahvolduk böyle, hiç yani ne olduğunu anlayamadan çatırt diye gittik. Mutfak bıçak falan silahtan sayılmıyor mu? Sayıldı. Hücre, duş, havalandırma. Aslında dışarıya bir yere hani bunlardan inşa edip şeyden kurtulsam, şu hibeden sonra mahkum kapasitesinden çatır çutur para alsam. Bak bunu da yapabiliriz abi. Bunu da yapabiliriz. Ama nasıl? Ama nasıl? Misal bak bir saniye. Şurayı ben havalandırma desem, gerçi duşu falan nasıl halledeceğiz? Bir de duşu halletmesi var işin içinde. Buralara kapı ekledikten sonra misal şuralara ikişer tane çalışan kapısı eklesem ben, dur. Burada halletmeye çalışacağım abi. Şuralara bir çalışan kapısı ekle, tamam mı?
Çalışan kapısı kanka. Tehlike sürüyor. Yok canım, ne tehlikesi, daha neler. Daha neler. Oralara bir çalışan kapısı ekle. Burayı şey yapmaya çalışacağım böyle. Burası mutfak değil canım. Burası mutfak değil. Burayı bir kaldırır mısın işin içinden? Hah, burası mutfak değil abi. Orası mutfağın bir parçası değil. Burada mutfak değil. Şimdi burayı ben hücre yapacağım. Şey yapmam gerekiyor galiba ya. Koğuş değil de geçici hücre ha. Geçici hücre abi. Geçici hücre. Bu tarafı geçici hücre yapacağım. Önce geçici ama hepsinin tikinin aynı anda olması lazım. Nasıl yapacağız abi? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bak şu tarafı duş yapalım abi şimdilik, tamam mı? Buraya bir tane duş başlığıyla gider takalım. Su çekmeme falan gerek yok nasıl olsa. Ya lafın gelişi burayı duş yaptık diyelim. Ondan sonra burası geçici hücre. Geçici hücrenin dışında bir de neye ihtiyacım var? Havalandırmaya ihtiyacım var. Şimdi şöyle bir şey yapalım da dağılım kısmından. Heh, buralara kimse giremesin abi. Yani şimdilik millet aa geçici hücreymiş la bura deyip atılmasın. Duş başlığı var abi, tamam. Duş olayını hallettik. Şimdi havalandırma yapmam gerekiyor benim. Havalandırmayı da nereye yapayım ben havalandırmayı arkadaş ya? Etraf kapalı zaten. Şurayı havalandırma sayabilir miyiz? Aha vallahi saydı. Tamam ama bir saniye bak, millet hava alacağım diye buraya gelmesin abi, tamam mı? Burada sadece çalışanlara. Hava alacağım diye buraya gelmeyin, hibe almaya çalışıyorum. Ne gerekiyor? Tuvalet ve oturak gerekiyor. Tamam. Şu tarafa bir tane tuvalet. Şu tarafa bir tane oturak. Şu hibeyi alayım artık çünkü geri kalanını şeyden almak istiyorum. Şunları bir hızlıca yapın kardeş. Ya mahkum kapasitesinden falan camış gibi hibe alacağım ben çünkü. Çünkü mahkum kapasitemiz acayip fazla. 500'e ulaşması ne demek ya? 500'e ulaşması harika bir şey. Ya 500'e ulaştığı için çok rahat. Aha tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunları söküyoruz. Depoya kaldırsınlar. Sök abi. Sök abi. Şu duş başlığını da sök. Onları sökerken ben şu dışarıdaki havalandırmayı kaldırayım. Gardiyanların boş boş avel avel oturmasın orada. Şuradaki duşu kaldırayım. Şuradaki geçici hücreyi de kaldırayım. Çünkü ben burayı mutfak olarak kullanacağım. Hop, teşekkür ettim, teşekkür ettim. Sağ olasın. Burası normalde bizim mutfağımız olacak abi. Sırf hibeyi almak için bu kadar çabaladım. Ama değiyor mu? Değiyor açıkçası. Var mı burada bir şey? Var. Burada sadece çalışanlara özel. Şuranın çalışanlara özel olması şart değil. Nasıl olsa dışarı çıkamazlar yani. Dışarı çıkabilmeleri için şu aradan geçip teslimat yerine falan girmeleri gerekiyor. Gerçi bir şekilde o yöne doğru tünel kazarlarsa o da var. O yüzden buralarda kimse dolaşmasın. Tamam. Ayarladık. Şimdi 3x hızında her şeyi işlemeye devam etsin. Hibelerden bak abi. Neler gelmiş? Ziyaret hakları. 3 ziyaretçi masası ekle. 1 bilardo masası, en az 2 televizyon, 5 kulübe, ortak odam da var. Var abi her şeyimiz. Güvenlik usulü. 3 tane gardiyanı devreye ata. Ofis şefini işe al. Bunların hepsi de tamam. 3 tane gardiyana devriye ata. Gerçekten devriyemiz mi yok? Hepsini ben random mu yerleştirdim? Devriyemiz olması lazım abi. Bak devriyelerim var burada. Ha, bir tane de kapının önünde dolansın o zaman. Şöyle ayarlayalım. Şuradan şuraya. Ekle şuraya. Tamam, çok güzel. Mahkumlar içeri alına dursun. Ben de artık şu hibelerden parayı toparlayayım. Diğer kısmı yapmaya girişeceğim çünkü. Gelelim şuradan hibeler kısmına. Devlet güvenlik oranı. Köpekli devriye. 2 tane silahlı gardiyan ata. Var. 2 tane köpek devriyesi ata. Ya bizim köpek devriyemiz yok mu ya? Aa, ben yaptım da galiba daha köpekli gardiyan işe almadım. Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Köpek gezdiren. 2 tane köpek gezdiren işe alalım. 4 tane alalım. İkisini devriyeye atayalım şimdilik. Çok fazla atamayacağım çünkü sıkıntı. Bak bunları da nereye devriye olarak atarsın biliyor musun? Şu revirin önüne. Çünkü revirin önünden ilaç çalabiliyorlar. Bir tane revirin önüne atarsın. Bir tane daha atamamız gerekiyor galiba. Bir tane de mahkumların en çok geçtiği yer. Şuraya atarız abi. Üzerlerinde alkol malkol varsa buradan keşfeder, getirir zaten köpek. Bakalım başka hibelerden neyi alacağım? Bürokrasiden bakımı araştır, temizliği etkinleştir. Toprak bakımını etkinleştir. 2 ademe bir bahçıvan. Var bunların hepsi. Yüksek güvenlik altyapısı. Bir tek CCTV ekranımla kameram yok. Bunları da hallederim zaten ilerleyen zamanlarda. Mahkum çalışma entegresi, çamaşırhane, temizlik falan filan. 20.000 için değer ya. Bunu ayarlayayım sonra kapatayım tekrardan. Açık kalırsa sıkıntı çünkü. Şuradan dağılımdan sadece çalışanlara değil de şöyle şöyle. Temizlik dolabı nerede abi? Temizlikçi dolabı. Oğlum temizlikçi dolabı güvenliğin olduğu yerde. Benim oradan mahkum geçirmem delilikten başka bir şey değil mi ya? Temizlik odasına kapı takmadığıma emin miyiz? Ben nasıl böyle bir hataya düştüm acaba ya? Şu temizlik odasına acilen kapı takar mısınız? Çünkü adamları mutfakta çalıştırmak istemiyorum. Mutfakta ya da çamaşırhanede herhangi bir şekilde. Çalışma saati gelmeden onları takıp şu işi halledebilirsem çok sevineceğim gerçekten. Taktın mı? Taktın. Tamam.
O zaman bu lojistik binası diğerinden ayrılmış oluyor değil mi? Tamam, kaldır abi hepsini, kaldır kaldır, manyak mısın ya? Kaldır, ben yeterince adam çalıştırırım, içeriye eleman almam. İçeriye eleman almak demek zaten güvenliği kendi ellerinle delmek demek. Güvenlik kendi ellerinle delmemen lazım. 300'e geldi mahkum sayımız bu arada. Yemeklerinizi yiyin abi. Daha başka gelecek mi? 37 mahkum daha gelecek sabah. 300 kişiye bakabiliyoruz. Helal lan bize. Harbiden helal bize. Yalnız 1000 kişiye kafa beyin nasıl yetecek inanın eğer hiçbir fikrim yok. Daha ruhani rehberler doldu doldu. Abo. Abi ruhani rehber doldu. Şartlı tahliye duruşmaları yetişemiyor. Şöyle yapar yetiştiririz bir şekilde. Alkolik grup tedavisi. Uyuşturucu bağımlılığı tedavisi. Nasıl 5 kişi kuyrukta? Yapabildiğiniz kadar yapın abi. Temel eğitim programı. Bunlar herhalde yapılabildiği kadar yapılmış. 9000 para geliyor. Çok güzel. 900.000'e çıkarttık bak. 900.000'e çıkarttık. Hibelerden şimdi. Hücre bloğu A. 15 kişilik kapasite. Aldık gitti. Hücre bloğu B. 50 kişilik kapasite. Çoktan aldık. Hücre bloğu C. 100 kişi. Aldık canım. 200 kişi. Aldık canım. 500 kişi. Aldık canım. 500 kişiden sonra da hibe yok zaten. 1 milyon para yaptık ya. 1 milyon para yaptık abi. Vay canına. 1 milyon para yaptık aga. Güzel güzel. Gelecek bölümlerde artık hani yukarıdaki hapishaneyi de ufaktan yapmaya başlayabiliriz yukarı tarafı. Hapishanenin üst tarafını. 1000 kişiye çıkartırız biz bu hapishaneyi. İnanıyorum abi. 1000 kişiye çıkartırız. <coughs> Babuşlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.